Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni video hoş geldiniz. Hız kesmeden belamız gelsin bakalım. Kim gelecek? İnternetimiz gitti. No, Americano, Americano. İnternetimiz gitti. Gönder. Geldi. yirmi altı. Sicilya. Oo. Buna Alapin mi diyorlardı? Böyle bir şey vardı herhalde. Biraz şunu mu çıksak artık ya? Fillerin gücü adına. Adama bak, adam ne oynadı be? Biz rokumuzu atalım. Bir yerde birini ya geri çekeceğiz ya keseceğiz. Şimdi şunlardan birini sürme var mı abi? Şimdi bak bunu sürersem artık bu şah temposuyla gelmediği için bunu sürdüm. Vurdu. Vurdum. Ondan sonra bunu alabiliyor mu? Alabiliyor. Neden alabiliyor? Alamıyor lan. Alabiliyor, alabiliyor. Arada bunun şah temposu var çünkü. Sür ya. Sür bak. Çok göremedim ilerisini ama. Bunu alman lazım. Tamam şimdi bunu al. Tamam. Gel kaleyi. Fena kalmadık gibi geldi. Bura iyi iyi. Buna baskı var.
Her şey değiştik. Niye her şey değiştik? Hiçbir fikrim yok. Şöyle yapıp tamam, bunu aldım. Şimdi böyle yapıp hem buna hem buna sarkmayı düşüneceğim. Ama onu orada koruduğu için de bakacağız. Bu oyun berabere gibi dursa da doğru konumlandırırsak, düzgün baskılar yapabilirsek gibi. Adam mesela direkt şak diye sürdü onu. Peki ben bunu böyle alsam, böyle gelsem, buna da baskımı hala sürdürsem nasıl olur? Tamam. Hala buraya baskım var. En kötü konumda buraya atabilirim. Ya da böyle bir şey yapabilirim. Böyle yapacak. Ben de buraya gelmesini engelliyorum gibi geldi şu an. Bilmiyorum. Sonra kalem böyle gelebilirim. Bir kale değişelim abi. Gel abi kaleleri.
Ondan böyle bir şeyler bekliyorum. Arka sıra matları. Ben olsam böyle yaparım. Açık hatta alırım. Bunu yaparsa yok, yapmadı. Şu nasıl? Kaç abi kaç. Bak işte abi böyle konumlar, bak bütün taşları değiştik ama yine de sıkıntı konumlar yani. Vur.
Evet, burayı biraz düşünelim bakalım. Veziri böyle atsak. At abi veziri. Hem bu piyonu da korumuş olduk. Biz bence buradan şu an iyi çıktık gibi geliyor bana. Buna bir baskın var. Bu bunu alamıyor. Böyle yaparsa piyon gidiyor. Biz bence buradan iyi çıktık. Ve ben bunu ve bunu da alabilirdim. Almadım. Piyon peşinde koşmak istemiyorum. Pozisyon, pozisyonel bir konum avantajı elde etmek istiyorum ki adamın taşları oynamasın. Adam şu an vezirini vermemek için mesela bir şeyler yapıyor. Ve bunun veziri hiçbir şey istemiyor şu an. Tamam. Adam açmazı aldı değil mi? Peki ben o açmazdan şöyle kurtulabiliyor muyum? Tamam. Şimdi böyle yapabilirim. Evet. O da avantajlı kaldı şimdi. Bu piyonu vermiyorum. Tamam.
Biz de bunu aldık. Berabere mi oluyor? Biz niye orada öyle saçma bir şey yaptık ya? Ver bunu. Tamam, ver bunu. Şah. Aldı. Şah. Buraya git. Bu oyun berabere gibi ya. Şunu sürersem adam buradan şah çekiyor değil mi? Şah çekiyor. Mecbur sonra bunu alıyor. Hiçbir avantajımız yok. Ama ben bunu şah çekersem oyunu berabere götürürüm. Bence o da kaçacak ha. Buraya kaçabilir. Ama geçerken al alabiliyormuş lan. Tamam. Böyle. Şimdi bunu sürecek.
Tamam böyle. Evet, adam buraya giriyor şimdi. Tamam böyle. Ulan beraber amaç yenilgiye gidiyor ha. E sen şimdi sıkışmadın mı orada? Bak şimdi ben sana onu ne yapıyorum? Sen bir şu kaleyi bir oynat bakayım, ben sana ne yapacağım şimdi. İyi izle. Şu kaleyi bir oynatsana be. Yap bana bir güzellik. Oynat bu kaleyi. Senin bence şahı böyle bunu alman lazım. Bunu değil. Şunu değil yani. Oyna oyna. Kim önde? Berabere mi oyun? Oyun sıfır sıfır. Berabere. Nihal Mihaltel en sevdiğim oyuncu işte. Adamın dört tane güzel, benim dört tane güzel hamlem varmış. Adamın iki tane. Benim kaçırılan hamlelerim çok. Büyük bir hatam yok. Kaç oynamışız? iki bin yüz oynamışız. Hata. Berabere yani. Ölü berabere. Bak burada geri gel diyor. Bu ya hata diyor. Şu açık hatta almamız lazım ya. Doğru diyor.
Burada ben iyiyim abi. Burada biz nasıl kötüye düştük? Ee, gidip bu piyonu al diyor. Bu piyonu niye almadın? Bedava piyon. Doğru, niye almadık o bedava piyonu? Çok iyi hamle. Tamam. Burada ne yapabilirdik? Burada bence buradan şah çekebilirdik. Bak şuradan şah çekebilirdik. İyi izle. Gördün mü? Ben bunu yapmaya çalışıyordum. Ben bunu düşündüm. Bunu düşündüm, bunu bulamadım. Kaçırılan hamle. Şunu yapsa ne durumu? Bak bunu yapsa iyi. Burada ne yapacağız biz? Kaleye böyle gel. Tamam. Aldı diyelim. Alınca da şahı gel. Şah G iki. Böyle oynardık. O da berabere zaten. Neyse burada blunder çekti. Kaçırılan hamle. Hadi canım. Çok iyiymiş ya. Bunu görmedim ya. Buradan sonra mata çare yok. Mata çare yok. Bak bunu görmemiş. Mat kaçmış. Burada bu, bu da bak yanlış diyor. Dur bakayım. Bir dakika dur. Ya bu da beraberlik gibi mi de bilmiyorum ya. Sanki bu piyonu biraz sürebiliriz gibi. Bir kandırırdık biz oradan. Neyse bence güzel maç oldu. Mat kaçmış. Matı görmedik. Ee, video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.